Şans.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada. Merkez herkes burada. Gel hadi hepsini topla. Şimdi eller havaya. Ay, international lady. Dance, dance, dance very crazy. Bugün de benimsin baby. Salla salla Rihanna. Çok güzel çikolata. Yalla yalla habibi.
Yalla yalla habibi. Aa, aşkım bebeğim. Ula ula tadı var zemir. Ben seni çok seviyorum.
İşli bili bir
Rihanna. Çikolata. Rihanna. Ella. Ey, ey.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Lamborghini caramba. This is made in Italia. Lifestyle la vida loca. Tüm babalar da burada. Seyfici kızlar etrafta. Hop hop story'de topla.
Ya ya.
International lady. Dance, dance, dance very crazy. Bugün de benimsin baby. Salla salla Rihanna. Çok güzel çikolata.